Üniversite öğrencilerine sıcak yemek ikramı. Marmaris Belediyesi, Turizm Meslek Yüksekokulu önüne kurduğu ikram aracı ile çorba ve makarna dağıtarak üniversite öğrencilerinin içini ısıttı. Sosyal belediyecilik ve vatandaş odaklı hizmetleri ön planda tutan Marmaris Belediyesi, final sınavları döneminde olan üniversite öğrencilerine sıcak yemek ikramında bulundu. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı ikram aracı İçmeler Mahallesi'nde yer alan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Turizm Meslek Yüksekokulu önüne konuşlanarak sınav haftasında öğrencilere destek olmak amacıyla 300 kişilik çorba ve makarna dağıttı. Öğle yemeği saatinde yemeklerini görevlilerden alan öğrenciler, ikram için Belediye Başkanı Mehmet Oktay'a teşekkür etti. Birçoğu evlerinden uzak eğitim alan ilçedeki üniversite öğrencilerinin her zaman yanlarında olduklarını belirten Belediye Başkanı Mehmet Oktay, final döneminde olan öğrencilerimize destek olmak için onlara sıcak çorba ve yemek ikramında bulunduk. Uygulamamız haftaya da Sağlık Meslek Yüksekokulu önünde devam edecek, şeklinde konuştu.
Ben Ahmet Can Sakız, aşçılık 2. sınıf öğrencisiyim. Vallahi güzel yapmış, final haftası güzel olacak şeyler bunlar. Arkadaşlarım tadına bakmış, hepsi güzel dedi. Ben de birazdan bakacağım tadına. Bu hizmetten dolayı teşekkürlerimizi iletiyorum.
Serkan Işık, aşçılık bölümü 2. sınıfım. Bugün okulumuzda yemek dağıtımı var. Belediyemiz sağ olsun yapmışlar. Final haftasında güzel bir etkinlik oldu bizim için de. Ve toplu bir anı biriktirdik diyelim. Mehmet Bey buradan çok teşekkür ettik. Sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Aslında okul yemeğim vardı ama buradan yiyeyim dedim. Şimdi okul yemeğimi arkadaşıma vereceğim. Çok beğendim. Çorbanız çok güzeldi.